Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün misafirli bir vlog. Bunu daha güzel çekmek isteyecektim ama e, sabah saat şu an dokuz buçuk, hemen yemeklerimi yapmakla başlıyorum. Çünkü arkadaşımız Damla babasını kaybetti. Onun cenaze namazına gideceğiz. Biraz da uzakta. O yüzden biraz acele ediyorum. Telefon çaldı, kapattım. Ee, öğle namazında sanıyordum cenaze. İlkindi namazındaymış. Ben yine de yemeklerimi sırayla dizmem gerekiyor. İlkindi namazına, cenaze namazına gidip geri döneceğim ve misafirlerimi alacağım. Bütün işlerimi bitirmem gerekiyor. O yüzden ekstra hızlı olacağım. Günün menüsünü yaptıkça sizlerle paylaşırım. Kabak sandal yapacağım. Bu yüzden kabaklarımı haşlayacağım. Suyu koydum. Domates çorbası yapacağım. Domates çorbasının hızlıca tarifini vereceğim. Tereyağı da yapıyorum. İçerisine özellikle sarımsak koyuyorum. Kayınvalidem vermiş olduğu şöyle domates sosu var. Onunla e, biraz da un koyuyorum ve sütle açıyorum. Kremalı domates çorbasından hiçbir farkı olmuyor arkadaşlar. İnşallah şöyle açalım. Tereyağımı erittim. Biraz soğan, biraz da sarımsak kavuracağım. Dün akşam Cansu yengemlerde de domates çorbası vardı. Ve gerçekten lezzeti çok güzeldi. Soğan ve sarımsak koydum dedim. Ben normalde hiç koymazdım ama bu kez bu şekilde deneyeceğim. Bunlar birazcık kızarsın. Hemen bir miktar domates sosumu ilave ediyorum. Biraz da biber salçası ilave edeceğim. Biraz dağınık çalışıyorum acele ettiğim için. Bir tatlı biber salçası koydum. Üzerine de bir yemek kaşığı un ilave edip güzelce karıştırıyorum. Ben unu bu şekilde koyuyorum. Unu uzunca kavuran da var. Ama o zaman sanki beşamel sosu andıran bir lezzet oluyor çorbada. O yüzden böyle koymayı daha çok seviyorum. Şimdi üzerine yaklaşık bir su bardağı kadar süt ilave ediyorum. Olur. Oluşum. Kalanını su ilave edeceğim ve baharatlarını ekleyeceğim. Kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. Blender'dan geçireceğim. Balım, balım, balım.
Suyumu ilave ediyorum. Cihangir tripodu yere sürekli düşürdüğü için tripodu açamıyorum arkadaşlar. Bir elimle yaparken bir elimle çekmek biraz zor oluyor. Şimdi bu güzelce kaynasın. Şu an duru gibi ama içinde un olduğu için kaynadıkça birazcık kıvamını alacak. Attığım suya şöyle kabaklarımın içlerine dikey bölüp içini çukur yaptım. Ve atıyorum. Hafif rengi dönünce hemen alacağım. Çok pişerse kırılıp çatlıyor. Güzel olmuyor arkadaşlar kabak sandallar. O yüzden böyle başında bekleyip hemen rengi döndüğü gibi almam gerekiyor. Evet hanımlar, şurada kabak sandalım. Etrafına dökeceğim sosu hazırladım. Normal salçalı sos. Burada da tavuklarımı çok ince bir şekilde kıydım. Şöyle göstereyim. Tavuklarımı soteleyeceğim. Arkadaşlar şimdi havuç taratorumu yaptım. Cihangir'i uyutup getir geldiğim için biraz sessiz olmaya çalışıyorum. Ee, bu havuç taratorun içerisine közlenmiş konserve köz biber, e, turşu, turşihan, mısır, ceviz ve dereotu ekledim. Normalde sadece tarator şu üçünden oluşuyor biliyorsunuz. Damak zevkinize göre yapabilirsiniz ama bu üç, e, bu karışım muhteşem bir lezzet oluyor. Şimdi bunun ağzına streç filmi kapatacağım. Akşam geldiğimde e, yoğurdunu mayonez ile beraber dökerim. Oğluş uyandı. Babası da uyandı. Her şey hazır. E, banyo temizliği yapıldı. Evi süpürecektim. Özellikle şu giriş. Halı da beyaz olduğu için biraz da toz tutuyor. Ama elektrikli süpürgelerin dezavantajı maalesef ki şarjı bitti. Şunu da takayım da bugün bağcıklarını içeride. Bugün giyerim bunları.
Anneciğim, hayatım bir daha taksana. Tak bakalım. Hadi. Ha, bak bir tane fotoğrafını çekeceğiz hemen böyle ya, hiç tutmuyor ya. Be! Onlar nasıl ses çıkarmaları? Dilli düdük. Dilli düdük.
Al.
Her şeyi atıyor ya.
<laughs> Gılgamış ne?
Yalnız uyanıyor, beşinden geliyor ve burada oturuyor. Böyle keyif yapar gibi deli oluyorum ya. Deli diyorsun beni, deli ediyorsun. Çok seviyorum seni annem. Çok şükür seni verene şükürler olsun. Hava bugün çok güzel. Baba seni parka götürsün. Bence de götürsün. Sımsıcak güneş var dışarıda. <laughs> Ne yapıyorsun anneciğim orada?
Top almaya çalışmış bak, top için gelmiş bak.
Ne topu, karıncanın ilacı var elinde. <laughs> Bir bakalım şu üstünün güzelliğine. Ama gelme hemen. Bir fotoğrafını çektim annem. Bu nasıl güzel bir duygu. Böyle. Böyle, sadece böyle. Annem çok seviyorum seni. Cihangir, ben şimdi gideceğim. Sen anneanneyle, dedeyle, babayla oyunlar oynayacaksın. Tamam mı anneciğim? Ben iki saate döneceğim. Tamam sevgilim. Tamam aşkım. Evet arkadaşlar, Damla'nın yanına gidip geldik. Gözde ve Simge de benimleydi. Onları bıraktım. Hatta bir de markete uğradım. Kuru fasulye, nohut falan aldım. İşte pidemi aldım. Tatlım hala yok. Ne tatlısı yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Acaba en basitinden şu şipşak bizim milli pastamızdan mı yapsam diyorum. Bisküvili, pudingli pastadan. Evde bisküvi var, puding var. Süt, süt biraz az süt alabilirim. Üstüne fıstık da süslerim, arasına muz koyarım. Ben ondan yapacağım yani şu an en hızlı o olacak.
Ben gittim geldim. Biraz alışveriş yaptıydım. Onları yerleştireyim. Cihangir uyuyor. Bir on dakika sonra uyanır o da. Tatlı yapacaktım. Bisküvili tatlı. Arkadaşım mesaj attı. Storylerimi görmüş. Sen yapma, biz aldık diye. Önce sofrayı kurayım. Cihangir uyuyorken onun odasına giremem. Çünkü plan falan yapmak için odada buzdolabına girmem gerekiyor. Sofrayı kurayım sonra hazırlıkları yaparım.
Ziyaret çekmedim. Misafir. Aynen.
Kimle konuşuyor?
Ya onu da sev.
Dedeme anlatıyorum. Alo dede. Neredesin? Gel dedeciğim gel. Gel de beni parka götür. Gel gel. Alo. Alo. Alo Cihangir. Alo Cihangir. Seni parka götüreyim mi?
Şudur: Peygamber kabirlerinin açılması, naaşlarının alınması, yeni yerlerine defnedilmesi kadarki ana kadardır. Ondan sonra bu anlatılabilir. Naaşları aldık diyorlar. Cenaze nakil aracına koyduk. Bizler de o araçlara bindik. O çukur yerden ilçe merkezine doğru Tırmandık. İlçe merkezi.
Misafirlerimizi şimdi yolculadık arkadaşlar. Mutfak, ev çok dağınık. Hemen güzelce hızlandırmaya alacağım. Benim çok işim var ama siz <laughs> çok kısa izleyeceksiniz tabii. Halledelim. Cihangir buraları bir hayli batırdı. Halımda lekeler oluştu. Bunları leke çıkarıcıyla sileceğim. Ee, koltukları süpürmek istiyorum ama tabii bu saatte mümkün değil. Yine de halledeceğiz inşallah. Bakar mısınız? Heh, bir de şuraya da baharat döktüm. Benim sakarlığım. Bayağı iş var. Arkadaşlar temizliğimi de yaptım. Ev aslında çok süpürünecek ama gücüm yok ve Cihangir geçen akşam babası süpürdü. Korktu bir anlık sese. Ve bütün ne oldu?
O gece gitti.
Cezalıydı.
<laughs>
Cezalıydı. Can hep salladı ayağında. Çünkü ben söylemiştim.
Aynen öyle.
O yüzden bu akşam hiç süpürmeyi düşünmüyorum. Yani sabah süpürürüm. Aa, yorulmuşum. Bugün Şişli'ye gidip gelmek beni bir hayli yordu. Öyle.
Güzel ağırladın ama ellerine sağlık Hatice. Her şey çok lezzetliydi.
Afiyet olsun. Ön, özellikle havuç taratorumu herkes çok beğendi.
Bayıldım. Çünkü efsane bir şeydi o.
Ya aslında havuç tarator değil de yoğurtlu salata mı desek, garnitür salata mı desek daha doğru olur.
Bilmiyorum ama farklı bir dokunuştu yani.
Değil mi?
Farklı bir dokunuş.
Yapıyorum bu sporu.
Yani me- meze desen meze değil. Yemek desen çok hızlı <laughs> yapabil. Yani çok farklı bir şeydi yani.
Evet.
Güzel.
Sizler de deneyin arkadaşlar.
Kesinlikle.
Sadece e, benim ocağım Kumtel, ev sahibimizin. Biz bu eve geldiğimizde vardı. E, yani fırını kötü arkadaşlar. E, onun birazcık azizliğine uğradım. Kabak sandal yemeğim bir tık diri kaldı. Ona üzüldüm. Ama geri kalan her şey güzeldi. İnşallah. Çünkü Esmalar bize çok özeniyorlar. Çok güzel. Elinin lezzeti de çok güzel değil mi Can? Yani biz böyle Esma bizi çağırdığında ya seviniyoruz, anladınız mı?
Allah razı olsun. Evet.
Güzel yemekler yiyoruz. Çok e, çeşit çeşit hazırlık da yapıyor.
Bir yandan da mahcup oluyoruz. Hatta dedi ya bundan sonra çat kapı gidelim. Sürpriz yapalım. Çünkü çok fazla Allah razı olsun.
Evet.
Buradan tekrardan Samet'e selam. <laughs>
Evet, Esma izliyor. O yüzden hani onları on, onları onlar kadar güzel ağırlamak istedim. Ama hem çocuklar hem bugün Şişli arkadaşımın yanına gitme işi çıkınca birazcık daha fırının azizliği. Ya da lafı çok uzatmayalım. Esma kadar becerikli olamadım belki de bugün. Ama e, öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.